Borçlanma yapacağım. EYT çıkarsa yine erken maaş almak için dava açmam zorunlu mu demiş sevgili seyircimiz.
Ha, EYT çıkarsa emeklilikte yaşa takıldım mı ben?
Evet. Evet. Evet.
EYT yani emeklilikte yaşa takılanlar hangi ülkede yaşadığınıza bakılmaksızın tabii ki sizi de etkiler ya da etkilemez yani kanunun durumuna göre.
Evet. Evet.
Ama 1 Ağustos 2019'da bir kanun değişikliği oldu. Yurt dışı borçlanma Bağkur üzerinden yapılmaya başlandı. Yani artık önceden SSK'lı olduğun, çalıştığın, hatta Türkiye'den ayrılmadan önce emekli sandığına tabi çalıştığın falan filan.
Evet.
Tamam, o hizmetlerim var eyvallah fakat ya da sen borçlanma yapmıştın, eksik günün kalmıştı.
Hı hı.
Bunların geçmişte kaldı. Onlar SSK emekli sandığı hizmeti olarak kalacak. Bugün borçlanma yapacağın Bağkur üzerinden olacak.
Evet.
Bağkur'a bulaştığın anda artık SSK'nın özellikle bir 16 Ağustos sayılı 16 Ağustos'ta çıkarttığı yönetmelikte, genelgede diyor ki evet, yurt dışı borçlanma ile günlerinizi, yurt dışı hizmet başlangıcınızı kabul etmem ki bana emekliliği iptal edilene de aynı şekilde cevaplar gelmeye başladı.
Hı.
Ben gözlerimle görüyorum ki bunu bekliyordum ben zaten.
Evet. Evet.
Siz diyor <clears throat> yurt dışı hizmet başlangıcınızı kabul etmiyorum. 15 yıl ödediniz. 2023'teyiz. Ödediğiniz günden geriye gideceğim için 2008'e geleceğim.
Aha.
2008'de ilk defa sigorta olan bir kişi 10 yıl sonra eğer yaşta gelmiyorsa 63'te, 62'de, 65'te emekli olur diye cevap gelmeye başladı. Yani EYT'den yararlanırsınız ancak öncelikle yurt dışı hizmet başlangıcınızın Türkiye içinde hizmet başlangıcı olması için bir dava açmanız gerekiyor.
Evet.
Bu durum emekliliği iptal edilip de yatırdığı primler, o SSK'sı iptal edilenler var ya, SSK'ya yatırdığı primler Bağkur'a aktarılanlar için de tamamen aynı durumda.
Hı hı. Evet.
Onlar için de geçerli. Onlar da dava açmadan emekli olamayacaklar.